Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda size ikinci dereceden fonksiyonlar konusundaki parabol konusunun özellikleriyle alakalı sorular çözeceğim. Bu yayın AYT Karekök'ün soru bankası. Başlayalım birlikte. İlk sorudan başlayalım. Fonksiyonun grafiği x eksenini kesmediğine göre m aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Eğer bir fonksiyonun grafiği x eksenini kesmiyorsa parabolün ya da fonksiyonun deltası sıfırdan küçük olmak zorundadır. Peki deltayı hatırlayalım. Delta ne? Delta ax kare artı bx artı c eşittir 0. İkinci dereceden denklemin katsayılarıyla alakalıydı. Yani b kare eksi 4ac burada küçüktür 0 olmalıymış. Denklemin a'sını, b'sini, c'sini yazalım birlikte. A'sı 1, b'si eksi parantezinde m eksi 2, c'si de 4 olmalı. O halde delta'yı bulursak b kare, b kare dediği buradaki eksinin karesi artı olduğu için direkt m eksi 2'nin karesi diyebiliriz. 4 çarpı 1 çarpı 4 küçüktür 0'mış arkadaşlar. Açalım isterseniz bunu. Buradan m kare eksi 4m ya artı 4 eksi 16 küçüktür 0. O halde işlemi devam ettirirsek m kare eksi 4m eksi 12 küçüktür 0. <clears throat> Şimdi çarpımları eksi 12, toplamları eksi 4 olan iki sayı bulmamız gerekiyor. Yukarıya yazayım. M kare eksi 4m eksi 12 ile çarpımları eksi 12'yi <clears throat> toplamları eksi 4'ü verecek. Eksi 6'ya artı 2. Peki bunun zıt işaretlisi bizim eşitsizlik tablomuzun kökleri olacak arkadaşlar. Zıt işaretlisi eksi 2, zıt işaretlisi artı 6. İçine 0 yapan değerler dediğimiz için bu yuvarlak koyuyoruz. M karenin önü artı. Köke geldi eksi, köke geldi artı. Bizden sıfırdan küçük olduğu yeri sorduğu için eşitsizlik tablomuzdaki çözüm kümemiz eksi 2 ile artı 6 açık aralığı olacak.
O zaman M demek ki hangi aralıkta olmalı? Eksi 2 ile 6 aralığında. Eksi 2 ile artı 6 aralığında şıklardan hangisi var arkadaşlar? Tabii ki de eksi 1 var. Gelelim ikinci sorumuza. Parabolünün tepe noktasından geçmektedir. Doğrusu parabolün tepe noktasından geçmektedir. M nedir diyor. Arkadaşlar tepe noktasını hatırlayalım. Tepe noktası R ve K dersek R eşittir eksi B bölü 2A ile bulunuyordu. Fonksiyonda R'yi yerine yazdığımızda da K değerini buluyorduk. <clears throat> Yine ikinci dereceden denklemin A'sı 1, B'si 2, C'si de 5. O zaman buradan R'yi bulursak eksi 2 bölü 2'den R'si eksi 1. Peki fonksiyonda eksi 1'i yerine yazarsak sonucu ne bulacağız? Sonucu arkadaşlarım ne? 6 eksi 2'den cevabı 4 olarak bulacağız. Bu da K değeri. Demek ki bu doğru nereden geçiyormuş? Eksi 1'e 4'ten geçiyormuş. O zaman doğruda x gördüğümüz yere eksi 1, y gördüğümüz yere 4 yazalım. O halde m'nin alacağı değer 5 olarak bulunmuş olur. Peki üçüncü soruya gelelim arkadaşlar. Fonksiyonun A, B, C yani katsayılarının toplamı nedir diyor. Biz bunu nasıl buluyorduk? Verilen parabolün x eksenini kestiği noktalar verildiğinde parabolün denklemi şöyle bulunuyordu. A çarpı x eksi x1 ve x eksi x2 ile bulunuyordu. O zaman parabolün denklemini yazarsam a x eksi eksi 1'den x artı 1 ve x eksi 2 şeklinde. Peki bu verilen yazdığımız bu denklemde 0 koyduğumuzda 2'den geçecek. Çünkü 0'a 2 noktasından geçiyor. X gördüğümüz her yere 2, 0 yazarsak ve 2'ye eşitlersek bakalım ne çıkacak. Buradan eksi 2a. Demek ki a eksi 1 geldi. Peki o zaman bizim parabolümüz ne oldu? Eksi x artı 1 ve x eksi 2. Başta da sorunun başında da demiştim. A, B, C bu verilen parabolün katsayıları toplamı. Peki biz katsayılar toplamını nasıl buluyorduk? Bilinmeyen yerine 1 yazarak buluyorduk. O zaman A, B, C'nin toplamını bulabilmek için her yere 1 yazalım. Yani x gördüğümüz yere 1 yazalım. O halde parabole bakarsak eksi 2 çarpı eksi 1'den sorunun cevabını 2 olarak bulmuş oluruz.
Gelelim dördüncü sorumuza. İkinci dereceden fonksiyonun grafiği verilmiştir. Fonksiyonun alabileceği <clears throat> en küçük değer yani k değeri nedir diye soruyor. Öncelikle biz pratikten R'yi nasıl buluyoruz? Eksi 3 ile R'yi eksi 3 ile 1'i toplayıp 2'ye bölersek R'yi eksi 1 buluruz. Demek ki şurada bir eksi 1 değerim var. Benim bunun karşılığı geldiği k değerini soruyor bize. Peki biz bu k'yı nasıl bulacağız? Az önceki gibi. Önce parabolün denklemini bulup parabolün denklemini bulduktan sonra eksi 1 yazacağız. Başlayalım. Yine a çarpı x eksi eksi 3'ten yani x artı 3 x eksi 1 şeklinde yazdık. Peki a'yı bulabilmek için gene 0 verip eksi 3'e eşitleyeceğiz. X yerine 0 yazdık. Eksi 3'e eşitledik. O halde <clears throat> buradan parabolü denkleminden a'yı 1 bulmuş olduk. O halde en son halini yazalım. A yerine 1 yazdık. X artı 3, x eksi 1. Peki R'yi biliyorduk. Eksi 1. R'yi yerine yazarsak K'yı bulacağız. O zaman x gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. X gördüğümüz her yere eksi 1 yazarsak K değerimiz 2 çarpı eksi 2'den cevabı eksi 4 olarak bulmuş oluruz. Gelin 5. sorumuza. Fonksiyonun grafiği şekildeki gibi x eksenini 2'ye 0 noktasında teğet etmiş. Geçiyor. Nedir? Şimdi arkadaşlar 2 kökü de bunun 2. Yani şunu yazabiliriz. Y eşittir a x eksi 2 x eksi 2. Ne 0 verince gene 4'ten geçecek. Hemen 0 yazalım. 4'ten geçsin. A'yı buradan 1 olarak bulmuş olduk. <clears throat> Bu halde A yerine 1 yazarsak bu x eksi 2'nin karesi olur. Benden f'te eksi 1 soruyor. Yani x gördüğüm yere eksi 1 yazmamı istiyor. O halde sorunun cevabını 9 olarak bulmuş olurum. Son olarak 6. soruyu çözelim. Parabolü ile doğru kesişmediğine göre. Arkadaşlar doğru ile parabolün 3 durumu vardı. Bir, kesişiyorsa, farklı iki noktada kesişiyorsa, daha doğrusu önce şunu söyleyeyim. Kesişiyorsa da kesişmiyorsa da birbirine teğetse de önce birbirlerine eşitliyoruz bunları. Birbirlerine eşitledikten sonra hepsini bir tarafa attıktan sonra bu bulduğumuz yine ikinci dereceden denklemde bunun ikinci dereceden denklemin delta sıfırdan küçükse bu doğruyla parabol kesişmiyor. Eğer bulduğumuz bu denklemin deltası sıfıra eşitse birbirlerine teğetler. Delta sıfırdan büyükse farklı iki noktada kesişiyorlar. Bunlar kesişmediklerine göre bulacağımız denklemin delta sıfırdan küçük olacak. Yapalım. Birbirlerine eşitleyelim. X kare artı ax artı 6.
X artı 2. Hepsini bir tarafa alalım. Ve x parantezini alalım. Bu denklemin deltası sıfırdan küçük olmalı. Delta dediğim neydi? X'in önündekinin karesi, yani b kare dediğimizin karesi 4 çarpı 1 çarpı 4 küçüktür 0. <clears throat> Yapalım arkadaşlar. <clears throat> Bu sefer de mutlak değerden yapalım. Az önce neredeydi o? Birinci soruda açarak eşitsizlik tablosundan yapmıştık. Bu sefer de mutlak değerden yapalım. Görelim mutlak değeri. Onu da hatırlayalım. Her iki tarafın karesi, her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman bir sayının karesinin karekökü mutlak değerde çıkar. Yani şöyle yaptığım takdirde. Peki mutlak değer nasıl çözülüyor pratikten? Küçüktür 4 ise öbür tarafa tam eksilisini yazıyoruz. Hepsine 1 ekleyelim. Hepsine 1 eklersek eksi 3'te 5 aralığında. Hangi tam sayı değerleri var o halde? 2, 3, 4. Kaç tane? 5, 6, 7 tane değer bulmuş. 7 tane tam sayı değeri bulmuş olduk. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bu videoda 6 tane soru çözmüş olduk.